Merhaba. Yine yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümde Türk sinemasının önemli yer etmiş komedi türü filmlerinden olan Petrol Kralları filmini inceleyeceğiz. Filmin başrollerinde de bildiğiniz gibi Zeki Alasya ve Metin Akpınar vardır. Filmde ayrıca Suna Yıldızoğlu, Perran Kutman, Ali Şen ve Mine Sun gibi Türk sinemasının ünlü oyuncuları da yer almıştır. Filmin oyuncu kadrosu oldukça güçlüdür. Filmde ikilinin kaportacıda çalışırken iş yerlerinin uzak olması nedeniyle yaşadığı zorluklar filmin başında oldukça net, açıklayıcı şekilde anlatılıyor. İşe sürekli geç kalmaları sebebiyle arkadaşlarının cansız manken oyunu ile idare edilmelerini komik bir şekilde izliyoruz. Tabi bir yere kadar. En sonunda Metin ustasına yakalanır ve işten kovulur. Bu andan itibaren film başka boyuta geçer. Zeki'nin sevgilisi Ayten'in babasından vefat etmesi ile konu bambaşka yerlere gider. İstifçi kara borsacı olan tefeci Hasan Efendi borcunu istemeye gelir. Zeki ile Metin dayanamaz. Ayten'in babadan kalan borçlarını üstlenirler. on beş gün süre veren Hasan Efendi, eğer ödemezseniz icra yoluyla evinizi alırım der. Kardeşler bu borcu ödeyemeyeceği için ne yapacaklarını bilememektedirler. Daha önce evlerini satın almak isteyen Hasan Efendi'ye evi mahallelinin telkinleriyle satmaya karar verirler.
Hasan Efendi'nin niyeti zaten evi alıp diğer evleri de yıkıp pasaj yapmaktır. Mahalleli ve bizimkiler dirense de icra yoluyla hiçe gideceğine satmaya karar verirler. Satmayı kabul ettiklerini söylediklerinden ne oluyorsa o gece olmayacak bir şeyler olur. Evleri bahçesinden petrol çıkar. Aslında çıkan petrol Hasan Efendi'nin petrol istasyonundan sızan petroldür. Filmde en önemli unsurlardan bir tanesi de dönemin çarpıklığını, bozukluğunu en güzel şekilde acı tatlı olarak işlemesidir. Tefecilik, kara borsacılık, benzin kuyrukları, peynir stokları, gaz, çimento, şeker stoklamaları insanların o dönem bulmakta ve almakta zorluk çektiği şeylere, temel ihtiyaçlara dem vurmasıdır. Zeki Metin filmleri arasında en iyi ilk beş film arasına girecek filmdir. Filmin konusuna tekrar gelecek olursak, bahçede petrol çıkması sonucu bizim kafadarlar kap, kacak ne buluyorlarsa petrolü bu kaplara doldururlar. Kaplar yeterli olmayınca Zeki eski kömürlüğü depoya çevirir. Sonra satışa başlarlar. Hasan Efendi çıldırmaya başlar. Tabii nasıl çıldırmasın? Bütün mahallenin borcunu öderler. Hem de onun benzin istasyonu deposundan sızmış olan benzinle. Tabii daha kendisi bilmiyor o sıralar. Neyse, devam edelim. Bir gün yine satış olurken Hasan Efendi evi satın almaya gelir. Metin başta kabul etmez. bir milyon lira teklif eden Hasan Efendi'nin teklifini o an reddeder. O sırada deponun yanında olan Zeki benzinin bittiğini anlar. Son anda yetişip teklifi kabul eder. Herkes şaşırır. Başta tepki gösterseler de durumu fazla zaman geçmeden anlarlar. Evlerini sattıktan sonra bavullarını alıp yola koyulan ikili yolda bütün mahalleli karşılar. Hüzünlü anların yaşandığı bu dakikalarda gitmemeye karar veren ikili ve mahalleli büyük sevinç yaşar. O sırada kendi sonunu hazırladığının farkında olmayan Şükufe'nin babası Hasan Efendi Zeki ve Metin'den şikayetçidir.
O sırada polis ekipleriyle mahalleye gelen Hasan Efendi petrol çıkmayan evlerini kendisine satıp dolandırdıklarını söyler. Benim depomdan sızan benzini bana satmışlar der. O anda daha önce belediyeler, belediye istasyonu denetlerken gören Filiz araya girer. Hani senin benzinin yoktu, belediyecilere öyle demiştin der. Polisler bir anda ona döner. İş değişir. Sonra mahalleli her şeyi anlatmaya başlar. En can alıcı sahne ise filmin sonunda kızı Şükufe'nin, Perran Kutman'ın çok güzel oynadığı bu sahnede ya bizim bodrum katındaki çimentolar der. Kaleyi içeriden fethetmek diye bir deyim vardır ya, tam da bu sahnede geçerli oluyor. Şükufe sözlerine devam eder. Utanıyorum kızın olduğuna der. O an filmin başından beri hiçbir şeyi umursamayan Hasan Efendi yıkılır. Nasıl yıkılmasın? Kızının ağır konuşması yıkmıştır onu artık. Polisler her şeyi anlar. Ve ortağıyla birlikte Yeşilçam'ın önemli karakter oyuncularından olan Baki Tamer ortağı rolünü oynamıştır bu filmde. Gözaltına alınırlar. Filmin sonu herkesin sarılması, Şükufe'nin Filiz'i kabullenmesiyle güzel bir mutlu sonla biter. Film müzikleri dönemin ünlü Osman İşmen Orkestrası'na ait besteler kullanılmıştır. Filmde büyük etkisi olmuştur. Zeki Alasya'nın yönetmenliği yaptığı film olan Petrol Kralları oldukça başarılı bir Zeki Metin filmidir. Gişede de oldukça iyi hasılat elde etmiştir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında çekilen film, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının ilk aylarında sinemalarda gösterime girmiştir. Bir başka filmimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.